Şekil birde ışık şiddeti I olan noktasal kaynağın K noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti E'dir. Buna göre şekil ikide ışık şiddeti iki I olan noktasal ışık kaynağının L noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti kaç E olur diyor. Şimdi I kaynağının, yani I şiddetindeki ışık kaynağının düzlem aynadaki görüntüsü bu noktada oluşur. Bu durumda I kaynağının E eşittir K noktası üzerinde oluşturduğu aydınlanma şiddetini bakın her bir birime D dersek D kare olur. Artı bir de görüntünün oluşturduğu aydınlanma olacaktır. Bu da I bölü aradaki mesafe üç D olduğu için dokuz D kare yapar. Bunu dokuz ile çarparsak dokuz I artı I on I yapar. Bölü dokuz D kare bulunur. Evet, E buna eşitmiş. Gelelim şekil ikiye. Bakın iki I şiddetindeki ışık kaynağının düzlem aynadaki görüntüsü bu noktada oluşur. Her bir birim D dedik. E üssü diyelim. L noktası çevresinde oluşan aydınlanma şiddetine E üssü diyelim. Kaynağın direkt oluşturduğu aydınlanma şiddeti iki I bölü iki D'nin karesi dört D kare artı bir de görüntünün ışık şiddeti değişmeyecektir. Görüntünün oluşturduğu aydınlanma şiddeti de bakın dört D'nin karesi on altı D kare yapar. Burayı dört ile çarparsak üstteki toplam on I yapar. Bölü on altı D kare. Bunları oranlayalım. E bölü E üssü eşittir on I bölü dokuz D kare çarpı diğerini de ters çevirip çarpalım. on I. on I'lar gider bakın. D kareler gider. on altı bölü dokuz kalır. İçler dışlar çarpımı yapılırsa dokuz bölü on altı E bulunur. Demek ki L çevresinde oluşan aydınlanma şiddeti dokuz bölü on altı E'ye eşit olur. Doğru cevap D seçeneği olur.